Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Vatandaşlık maaşı başlıyor. Vatandaşlık maaşı kimlere verilecek? Vatandaşlık maaşı başvurusu nasıl yapılır? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bakan Mahinur Özdemir Göktaş, ailelere yönelik yeni sosyal projelerini duyurdu. Bakan Göktaş, aile bazlı vatandaşlık maaşı ile dar gelirli ailelere destek olacağız. Ev hanımlarının emeklilik sorununu çözmek için Aile Koruma Kalkanı programını hayata geçireceğiz. Koruyucu aile sistemini güçlendirmek ve yaygınlaştırmak için koruyucu aile sisteminin güçlendirilmesi projesini ve geçici koruyucu aile programını başlatacağız, dedi. Dar gelirli ailelere yönelik yeni bir sosyal yardım türü olan Vatandaşlık Maaşı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, vatandaşlık maaşı ile ilgili başvuru süreci, şartları ve kapsamını yakında açıklayacak. Vatandaşlık maaşı miktarı, kriterleri ve başvuru yolu hakkında kesin bir bilgi verilmedi. Fakat eski Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, vatandaşlık maaşı alacak kişilerin aylık gelir seviyesine göre belirleneceğini ve aynı aileden birden fazla kişinin bu yardımdan yararlanabileceğini söyledi. Vatandaşlık maaşı, aile destek programının yerini alacak ve aileleri korumak ve önlemek için verilecek bir yardım olacak. Aile destek programından faydalananların vatandaşlık maaşı alıp almayacağı ise netleşmedi. Aile destek yardımı alanlar vatandaşlık maaşı alacak mı? Vatandaşlık maaşı, aile destek programının yerine gelecek ve koruyucu ve önleyici bir yardım olarak sunulacaktır. Aile destek yardımı alanlar, vatandaşlık maaşı başvurusu yapmak için bütünleşik sosyal yardım sistemlerini kullanacaklardır. Bu sistemler, ailenin gelirini, engelli, yaşlı, çocuk gibi durumlarını tespit etmek için yirmi sekiz kurum ve kuruluşun verilerini entegre etmektedir. Aile destek yardımı alanların vatandaşlık maaşı almaya devam edip etmeyecekleri ise bakanlığın yapacağı açıklamaya göre belli olacaktır. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.